Nurullah Bıyıklı göndermiş. Uzun e-mailinde okusam şimdi bir saat sürer. Diyor ki esas itibariyle yine bu sabahtan beri dile getirilen hususlardan birisi yasal avcıları kısıtlamak değil, bohçacılar üzerinde yoğunlaşmak lazım diyor. Bu arada Ali Haydar Doğan hatta onu bir dinleyelim. Mesajlara öyle devam edelim. Ali Haydar Bey, iyi geceler.
İyi geceler Melih Bey, siz misiniz?
Ali Haydar Bey, telefonu çaldırmamdan doğruyu anladın mı? Bir şeyler söylemek istiyorsun diye düşündüm.
Şimdi Melih Bey, dünden beri yayını seyrediyorum. Bu yayın için çok teşekkür ediyorum Yaban TV'ye.
Buyurun. Sağ ol.
Şimdi bizim Kahramanmaraş'ta şimdi arkadaşlar hep konuşuyorlar. Kotalı avlak nasıl, kotalı avlak nasıl olucu? Bilen de konuşuyor, bilmeyen de konuşuyor. Şimdi burada benim özel avlağım olmasına rağmen 9 tane Kahramanmaraş'ta kotalı av sahamız var.
Tabii.
Kotalı. Şimdi burada 65 gün avımız açıksa 65 günde av açık. Orada arkadaşlar der ki işte ben buraya gittim. Buraya gittim, burada av bulamadım, başka yere gideceğim. Açık saha vardır, oraya gitsin. Ben şu anda şöyle söyleyeyim. Melih Bey, ben tüm Türkiye'deki bütün dernek başkanlarına söylüyorum. 1937'de çıkan Kara Avcılığı kanunuyla biz 2003'e kadar geldik. Ben buradan aynen şunu söylüyorum. Biz bugüne kadar avın doğru dürüst nasıl avlanıldığını bilmiyorduk. Ben de içinde dahil. Bunu Türkiye'de. Ama şu anda bir sistem oturuyor. Sistem oturmaya gidiyor. Bunun ben iyi olacağına inanıyorum. Benim özel avlağım olmasına rağmen, bak özel avlağım olmasına rağmen, bölgemde de 9 tane kotalı av sahası olmasına rağmen, bak çok yerde Sivas'tan katılıyor, başka yerden katılıyor, daha orada bir tane av sahası tescillenmemiş. Tescillenmeyen bir bölgedeki avcımız da bundan ilgili konuşuyor. Yarın o Sivas olsun, Erzincan olsun, bunların hepsi yarın, ben aha burada iddia ederek söylüyorum, hepsi sıraya girecek. Diyecek ki de benim burayı da tescille, burayı da kotalı avlak yaptır. Bak ben bunu iddia ederek söylüyorum. Ben 26 yıldan beri bu işle uğraşıyorum. Bunun iyi olacağına inanıyorum. Bizim genel müdürlüğümüzün, bakanlığın yapmış olduğu bu çalışmayı da sonuna kadar destekliyorum. Ben burada doğayı seviyorum, avcıyı seviyorum, devletimi de seviyorum. Bak bunun zararı da, bu kotalı avlağın zararı da en çok bana olacak benim bölgemde. Bunu da biliyorum. Ben de aşağı yukarı 8 ay av açık olmasına rağmen şu anda benim bölgemde her gün av açık. Hiçbir sıkıntısı yok, hiçbir problemi de yok avcımızın.
İstediği gün gitsin, istediği zaman avlasın. Ha şimdi bunları anlatalım avcıya. Ben avcıma toplayacağım, avcıma bunları bütün anlatacağım. Orada kotası dolmuşsa bak, kotası dolmuşsa bir avlaksa öbür kotaya gitsin. Öbür kotada dolmuşsa öbür kotaya gitsin. Öbür kotada dolmuşsa öbür kotaya gitsin. 3 günlük av sahamız var. Bıldırcın'da 4 günlük av sahamız var. 65 günlük açık olan keklik av sahamız var. Ben buradan soruyorum. 1992'de av kaç gün açıktı? Türkiye'de ne vardı açık olan? Keklik avımız Türkiye'de kapalıydı. Tavşan da bir taneydi. Toplam gün sayısı da 42 gündü. O 92'den bugüne alıp geldiğimiz zaman Merkez Av Komisyonu şu anda yapılan limitler, günler aşırı da fazla. Buna rağmen benim genel müdürlüğümüzün almış olduğu kotalı av sistemini ben dernek olarak Av Hayvanları Koruma Derneği Genel Başkanı olarak, Dulkadiroğlu Avcılar Derneği Başkan Yardımcısı olarak 400 küsür tane de üyem olmasına rağmen ben bunu destekliyorum. Sonuna kadar da katılıyorum.
Ali Haydar Başkan.
Basri katıldı Malatya'dan. Madem şimdi bu kotalı avlaklarda deniliyor ki orada aynen şöyle söyleniyor. Derneklerin görüşü alınmadı. Derneklerin %80'inin görüşü alınmıştır. Nasıl alınmıştır? Ocak ayında verilen o bizim verdiğimiz, Ocak ayında verdiğimiz sistemin içindeki alıntılar vardır orada. Ben bu yayına tekrar katılacağım yarın. Şu anda araba sürüyordum. Arabayı kenara aldım.
<laughs> Ya Allah'tan araba sürüyorsun.
Biraz da heyecanlı konuşuyorum. Stresteyim.
Ali Haydar Başkan.
Anlamadan kalkıyor bir tanesi diyor ki işte efendime söyleyeyim işte pul almayacak.
Derdini çok güzel anlattın.
Şimdi gene şunu iddia ederek söylüyorum. Türkiye'de 1500 sene dernek varsa bu 1500 sene derneği ayağa kaldıran bizim genel müdürlüğümüz. Niye söylersen yarın genel müdürlüğümüz destekine ben derneklere pullardan 20 bin lira 30 bin lira kar vermiyorum dediği zaman derneklerin hepsi kaybolur. Bunu hiç söyleyen yok. Çıkıyor diyor ki işte efendime söyleyen pulu 60 bin lira etmiş. 50 bin lira etmiş. 50 bin lira etmişse genel müdürlük bunun 20 bin lirasını derneğe veriyor. Dernek başkanlarımızın bunu çoğu söylemiyor avcıya. 30 bin lira ayda, yıllık ayda alıyor. 20 bin lira devlet para veriyor. Eğer devlet bu parayı vermesin, ben de içinde dahil derneklerin hepsi kaybolur.
Anlaşıldı. Ali Haydar Başkan, çok teşekkür ederiz. Görüşlerini ileri getirdin. Sen de
Ben yarın buna detaylı olarak tam katılacağım, detaylı olarak hepsini söyleyeceğim Melih Bey. Çok teşekkür ederim. Saygılar sunarım oradaki bütün katılımcılara. Herkesin de görüşüne saygı duyuyorum.
tabii ki öyle, tabii ki hiç tereddüt yok.
Herkesin de benim görüşüme saygı duymasını arz ediyorum ve istiyorum.
Saygı duyuyoruz görüşüne. Hiç endişen olmasın. Ali Haydar Başkan çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun Mehmet Bey.
Meramını gayet güzel anladık. Ben tahmin ediyorum ki birçok Avcı Kulübü Başkanı bu konuyu ilk kez bu yayında karşılıklı konuşuyor. Daha önce keşke bir arada konuşulabilseydi. Bunlar birer vesiledir. Ali Haydar Başkan görüşünü söyleyecek. İşte Erzurum'dan Abdullah Erzurum özellikle sezon başındaki av baskısına bir düzen getirmesi açısından önemli olduğunu söyledi. Beri taraftan başka avcılar ve başka kulüpler kısıtlamanın avlanma özgürlüğünü daraltacağını söyledi. İşte bu görüşlerin, bu fikirlerin tartışması, çatışması ve ortaya çok doğru hem özgürlükleri kısıtlamayan hem de belli güvenceleri sağlayan bir yolun ortaya çıkması lazım. Tolga Bey,
Uğur Koç bekliyor telefon. Konuşuyor mu?
müsaadenizle.
Terme'den.
Samsun Terme'den.
Bir saniye Kamil Bey. Yani benim gözüm kaymaya başladı. Ben de zor şey yapıyorum.
Samsun Terme'den Uğur Koç bekliyormuş.
Bir saniye. Yeni telefon almayalım lütfen. 2 saat öncesine kadar arayacağız dediklerimizle bitirelim. Çünkü bitiremeyiz sabaha kadar. Bu devam eder. Kaldı ki zaten sahur için de bir zaman vermek lazım.
Metin Güvenir var.
Adapazarı Avcılar Kulübü Başkanı Metin Bey.
Evet.
Metin Bey aradık mı? Metin Bey arayacağız demişiz. Numarasını buraya kaydetmiş.
Yüksel Kocamanlar konuştu değil mi?
Hı?
Yüksel Kocamanlar.
Yok. Yüksel Bey de beni arıyor. Reji Yüksel Bey'e ulaşamıyor, o da beni arıyor. Evet. Metin Güvenir. Metin Bey telefonu çalıyor.
Alo.
Ya Metin Bey telefonda bakmıyorsan en azından televizyondan <laughs> beni dinle. Metin Bey bitiriyoruz. Size döneceğimizi söylemişiz. Sözümüzde duralım. Sizin değerlendirmelerinizi...
Ben televizyon kapalı, televizyon abim. Alo.
Ha evet, evet. Metin Bey iyi geceler. Adapazarı Avcılar Kulübü Başkanı. Metin Bey hızla 1-2 dakika sizin de değerlendirmelerinizi, fikirlerinizi alalım.
Alo, ben sesiniz çok az geliyor, duyamıyorum sizi.
Metin Bey. İyi bu.
Efendim?
Geliyor mu ses?
Sesim geliyor mu?
<laughs> Vallahi bağırmamız lazım karşılıklı.
Yahu bağırıyorum, bağırıyorum.
Tamam, ben de bağırıyorum.
Metin Bey.
Tüm avcı arkadaşlarım ve camiasını sizlere iyi geceler temenni ediyorum.
Buyurun. İyi geceler.
Alo.
İyi geceler.
İyi geceler. Benim burada telefondan duyduğum ses doğru mu yani? Karşılıklı mı?
Doğru.
Tamam. Heh. O zaman mesele yok.
Siz televizyonu kapatın, telefondan konuşun.
<laughs> Ben
Televizyonu kapatın.
telefondan konuşuyorum. Tamam, televizyon kapalı. Yani kapalı derken sesiniz çıkmıyor. Ben sizlere tekrar iyi akşamlar diyeyim efendim.
Sağ olun.
Hepinize hayırlı geceler olsun.
Sağ olun.
Rastgele diyemiyorum çünkü bundan sonra rastgele herhalde meçhul. Akşam sizlerden öğrendim bu yaban televizyonundan. Böyle bir yasanın çıktığını dernek olarak bilmiyoruz ve dolayısıyla da izleyince Avbis nedir diye düşündüm. Avbis herhalde avcılığı bitirme ve sonlandırma sistemi olarak düşünüyorum. Dolayısıyla bizim bağlı olduğumuz federasyon, Atıcılık Avcılık Federasyonu Türkiye genelinde böyle hiçbir şeye değinmemekte olduğundan ve bizler de bilgilenemiyoruz. Orada Kamil Bey bahsediyor tabii kendileri bildikleri için bu tür şeyleri ama bizler maalesef bilmediğimiz için sizlerden öğreniyoruz ve dolayısıyla da öğrenmeye çalışacağız. Ben geçen sene, demin orada bir arkadaşım da bahsetti. Afyon Heber Gölü'nde ördek sezonu için avlanmak 15 Eylül'de avlanmak için müracaat ettim. Ve bu 15 Eylül'de bana 4 Ekim'de kotanın dolmuş olduğunu söylediler. 18 Ekim'de açılan kota 4 Ekim'de dolmuş. Ben 40 senedir o Heber Gölü'nde avlanıyorum ama maalesef gidemedik. Yani bu Orman Genel Müdürlüğü'ne durumu bildirdim ve sağ olsunlar bu sezon bir yanlışlık yaptıklarını, seneye böyle bir şey olmayacağını yazıp özür dilediler. Bilemiyorum. İnşallah tüm avcılar hakkında hayırlı olur. İyi geceler hepinize rastgele.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun Metin Bey, iyi geceler. Sesimiz zor gidiyor. Yüksel Bey, Çorlu Avcılar Kulübü Başkanı Yüksel Kocamanlarla konuşalım. Arkadaşlar neye söz verdiysek, kimleri kaydedip evet arayacağız dediysek mutlaka arayalım.
Ne çok söz vermişiz lan.
Avcıların herkeste bu sıkıntı var. Bakın yani gelen bütün şeylere bakıyorum. Hep sıkıntı, sıkıntı. Ya yasal avcıyı kısıt, yasal avcıya hep düzenlemeler.
Efendim tabii ki haklı adam. Şimdi ben bu arada telefon bağlanana kadar kısaca şunu arz edeyim.
Yüksel Bey telefonda.
Şimdi Yüksel Bey de bilir o zaman. O da bana katılacaktır muhakkak ki.
Çorlu Avcılar Kulübü Başkanı. Yüksel Bey, Ali Bey dinleyelim, sonra da sizin fikrinizi dinleyelim.
Efendim denetim diyoruz. Denetim ne zaman yapılıyor? Özellikle bunu Trakya avcıları, İstanbul avcıları ve Marmara avcıları daha iyi bilir. Bıldırcın zamanı başlar. Ankara bütün ekipleriyle bıldırcın avcısının üstüne yüklenir. Bir ay, 1,5 ay süren bıldırcın avının sonunda bakanlık teftiş heyeti diyeyim, der ki biz bu kadar avcıyı teftiş ettik, denetim yaptık, şu kadar adamı yakaladık. Aynı adamlar neden soruyorum ben? Neden çulluk avında gözükmüyorlar meydanda? Neden yasak günlerde, avlanmanın yasak olduğu günlerde?